Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda biliyorsunuz sınava az kaldı. iki bin yirmi A T Y T sınavı yarın. Bir sonraki günde A Y T sınavına gireceksiniz. Sınavda başarılar dilemek için bu videomuzu çekelim dedik. Ee, birkaç küçük tavsiyemiz olacak. Yani mesela sınav öncesi çok geç yatmayın. Çok erken yatın demiyorum. Bazen onu da abartıp işte saat sekiz olunca yatan öğrenciler falan oluyor. Yani normal saatinizde yatın. Tutup da işte gece yarısını geçtikten sonra kalmayın. E, uykunuzu iyi alın. Heyecan artık yapmayın. Çalıştıysanız çalışmışsınızdır, çalışmadıysanız da canınız sağ olsun. Bildiğiniz yerlerden gelirse yaparsınız. Artık bilmediğiniz yerlerden gelirse de bazı öğrenciler mantığıyla sallarız, tutar belki diyorsunuz ama çalışan öğrenciler için söylüyorum. E, İnşallah emeklerinin karşılığını alır. Şuna girmeyin, şu mesajlardan da geliyor, sosyal medyadan mesaj atıyorsunuz. Hocam sanki her şeyi unuttuk falan. Yani o sınavlarda her zaman yaşadığımız bir durumdur. Yani biz sizden biraz daha bu konuda tecrübeliyiz. Birçok sınava girdik falan. Sınav ön-, öncesi oluyor. Sanki her şeyi unuttunuz. E, ama soruyu gördüğünüzde muhtemelen çalıştığınız için, e, tekrar onlar yerli yerine gelecek ve soru çözdükçe o özgüveniniz tekrar, e, yükselerek soruları çözeceksiniz. Şey yapmayın, yapamayacağım mı, acaba bu sene olmayacak mı falan. Olayına girmeyin. Her şeyin başı sağlık. Hem akıl sağlığı hem beden sağlığı. Onun için akıl ve beden sağlığınızı koruyun. Ee, çok da kafanızda büyütmeyin. Dünyanın sonu değil. İki kere sınava girmiş biri olarak söylüyorum. Ee, yani mezuna kalmak dünyanın sonu değil. Mezuna da kalabilirsiniz. Ki aramızda şu an belki bu videoyu izleyip mezuna kalan öğrencilerim, arkadaşlarımız da vardır. Onun için e, akşam normal saatinizde yatın. Çok geç yatmayın diyorum. Bakın çok erken yatın falan da demiyorum. Normal saatinizde yatın. Uykunuzu iyi alın. Sabah kalktığınızda yapabildiğiniz kadar bir kahvaltınızı yapın. Ee, güzel bir kahvaltı yapın ve sınava gidin. İnşallah emeklerinizin karşılığını alıp istediğiniz bölümlere, yani işte kiminin hedefi ilk yüz bindir, kiminin hedefi ilk bindir, işte kiminin hedefi tıptır, kiminin hedefi öğretmenliktir. İnşallah mutlu olacağınız bölümlerde hayatınıza devam edersiniz diyeyim. O bölümleri kazanırsınız ve o bölümleri iyi bir şekilde bitirip vatana, millete hayırlı bireyler olarak yaşamınıza devam edersiniz. Yoksa hepimiz tıp okuyacağız, hepimiz öğretmen olacağız diye bir kanun yok. Bu ülkenin her mesleğe ihtiyacı var. Onun için mutlu olacağınız, sizi mutlu edecek ve ülkeye yararlı olacağınız bölümlerle, mesleklerle inşallah ileride hayatınıza devam edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bu sene içerisinde bazı şeyleri yapabildik, bazı söz verdiğimiz şeyleri aslında yapamadık başka işlerden dolayı. Onun için de kusurumuza bakmayın. Elimizden geldiğince size destek olmaya çalıştık.
Bundan sonraki hayatınızda başarılar diyorum. Sınavdan çıkınca da birçoğunuz belki takibi bırakacak falan. Yani en azından sessiz alın, takibe devam edin. En azından abone sayısında falan e, bir eksiklik olmasın diyeyim. Yani hiçbir videomda abone olun demiyorum ama en azından ne bileyim sınav günü çıkınca sanki koşa koşa bana hırslanmış gibi hemen <laughs> abonelik, buna gerek var mı bilmem ama çıkarsanız da yolunuz bahtınız açık olsun. Kalırsanız da şimdiden teşekkürler. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Başarılar arkadaşlar.